Merhaba arkadaşlar, Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyen bütün arkadaşlarım adına da niyetlendim. Sizler kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyla alakalı niyetlenin bakalım neler söyleyecek bizlere fincanımız, hep birlikte dinleyelim. Tabii ki de arkadaşlar uyanlar sizin olsun, uymayanlar evrenin olsun enerjisiyle dinleyebilirsiniz. Çünkü şunu söylemek istiyorum her şeyden önce. Ee, güzel bir hafta olsun. Ben pozitif bütün enerjimi niyetlenerek arkadaşlar e, tabii ki de e, söylüyorum. Bakalım neler söyleyecek bize fincanımız. Hep birlikte dinliyor olalım diyorum ve neyse halimiz o çıksın falımızda dedikten sonra şöyle bir nazarımız var, bir bilinmezliğimiz var, bir insandan aldığımız büyük bir darbe var. Bu darbeyi atamama hali var. Evet, var oğlu var vallahi, bayağı bir sıkıntılı bir sürecinizin olduğunu söyleyebilirim. Kendinize beş aylık bir zaman dilimi biçmişsiniz. Kesinlikle çok küçük bir şekilde, güçsüz bir şekilde cılız halde görüyorum. Yani hiç inancınız yok. Vermişsiniz mahkemeye ama asla inanmıyorum diyor gibisiniz. Ya da bir şey yapacaksınız ama asla gerçekleşmez ki dediğiniz bir durum var olarak çıkmış. Bununla alakalı olarak böyle atınızı şahlandırmışsınız. Kısmetli kendinden emin bir görsellesiniz. İyi ama atta derman yok, sizde inanç yok. Böyle hani zorlaya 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 bir şey yapmaya çalışıyorsunuz. Ha ne var? İçinizde böyle olduğunu görüyorum. Şu anlama gelir mi? Gelir benim nezdimde. Sen millete kimseye bir şey çaktırmamaya çalışıyorsun. İyi hoş ama e, çok güçsüzsün aslında. Millete bu kadar güçsüz olduğunu belli etmemeye çalışıyorsun sadece. Önüne almışsın belirsizlikleri. Haydi bakalım gidiyoruz demişsin. Bol yani bol bol dedikodu, bol bol iftira, bol bol boş laflar. Bak bir tane fil görüyorum. Fil dediğin şey nasiptir, kısmettir, büyüktür. Sana hani paradır, o bir parayı taşırsın, sana bir para geliyordur. Yani filin kötüsü değildir arkadaşlar. Filden kötü bir görsel çıkmaz. Gel gör ki filin hortumu bile zayıf. İki kişi altında duruyorsun sen. Para kaybetmişsin diyebilirim sana. Sana bu durum yanlış hareket olmuş. Yanlış bir hamle sana para kaybettirmiş. İstifa mı ettin? E, iflas mı ettin? E, bahiste mi kaybettin? Bir yere yatırdığında yatırdığın araç mı düştü? Ne oldu? Bir, bir kaybın var senin. Maddi kayıp içerisindesin sen diyor. Ve tabii haksızlık o derim ben hani e, buradaki görsellere ama ister buna haksızlık deyin, isterseniz imza süreciniz deyin. Şimdi bu imza süreci yaklaşık bana kalsa bir süredir var zaten. Yani şu an Ocak'tayız ama Aralık'ta da varmış, Kasım'da da varmış, bana kalsa Ekim'de de varmış gibi böyle birkaç aydır zaten sen tam da bu mücadelenin içinde görünüyorsun. Şimdi bir insanın içine gömdüğünü gördüm. Bu da bana yapmazdı ya. Haksızlıktı gerçekten.
Ah ben bunu nasıl yaşadım ki? Nasıl bana bunu yapabilir ki? Dediğin birisi var diyor yani. Bunun anlamı da şu arkadaşlar. Sizin hayatınızda gerçek anlamda ee, şey hali var. Ne onun adı? Ee, gerçekten de yani hakkınızı yedikleri bir, bir, bir darbe durumu var yani. Onu sen zaten ne olursa olsun artık senin gibi tanıdığım yok, annem yok, babam yok, abim yok, kardeşim yok, dostum yok, işim yok, gücüm yok, bir şey yok. Sen o insanı gömmüşsün içine. Şimdi laflar, laf ola beri gele tadında. Sen zaten aslında bunların yapmadığını, yani bunların bir ne diyelim onlara, aslında bunların birer tane şey olduğunu farkındasın. Ne diyelim? Hani ee, şey arkadaşlar ya, iftira olduğunun, sana ait olmadıklarının, yani sen kendin eminsin ama belden altın ayrı kopmuş, belden üstün ayrı kopmuş, kıkırdak gibi yapıların, yani aslında çok yıpranmışsın demek bu. Hani sen kendinden eminsin, sana ait olmadıklarını biliyorsun ama gücün kalmamış. Bunlara inananlara mı kırıldın bu kadar? Ne oldum bilmiyorum ama e, böyle dik göremiyorum. Her bir parçanız kıkırdak dokusu gibi birbirinden apayrı gibi çıkmış. Sonrasında şunu söylemek isterim. Buradan nasıl çıkacağım dediğiniz, işte bu haftayı aşarsanız, bu ayı aşarsanız çıkacağım dediğiniz bir döngüye başlamışsınız. Yani diyor ki senin hayatında zaten sen artık aşacağım dediğin noktaya geldin. Evet, aşacağım dediğin noktaya geldin yani. Şimdi şöyle söylemek istiyorum arkadaşlar. Bir kere boş bir e, ay yüzleşme ortamı olacak ama. Siz bayağı on günde birileriyle karşılıklısınız. Yeter deyip volkan patlaması gibi çıkmış. İçinizden böyle bir çığlık atıp bir yeter deyip böyle her şeyi ortaya dökmek isteyeceksiniz arkadaşlar. Çok bir vade kalmamış. Hayat mücadeleniz maalesef. Şimdi diyeceksiniz ki Buket Hanım ya bunu da nasıl söylediniz şimdi? Gerçekten yeni başlıyor. Siz zaten bunun öncesinde üzgün, mutsuz, derbeder, depresyonda, haksızlığa uğrayan, kendini anlatmaya çalışanlarla mücadele haliniz var. Asıl baksana hayatını nasıl kazanmaya başlayacaksın. Bak nasıl içinden koca bir kafa çıkmış. Nasıl düşüncelisin, nasıl pratik düşünceler var artık. Sen artık bu insanları nasıl alt edebileceğini düşünür olmuşsun. Yani şey deriz ya arkadaşlar. Hani ben şey diyorum ya, beddua etmeyin, ilahi adalet ee, bulacak, tecelli edecek ama gözü olanın falan deyip böyle hani üç noktayla bırakıyoruz ya. E biz diyoruz onu, evet doğru. Gözü olanın dediğimiz zaman içimizden onun diyoruz.
Yani bu bizim kötü olduğumuz anlamına gelmiyor. Sizde de öyle olmuş. Sen onların kötü olduğunu artık sadece anlamışsın. Onlardan iyilik beklemiyorsun. Bu senin kötü olduğun anlamına gelmiyor. Onların kötülüğüyle gerçekten gözlerinin kötü olduğunu bildiğin için onlar bulsun diyorsun. Yani o yüzden arkadaşlar şunu söyleyeceğim size. Siz özellikle bence Şubat ayı itibariyle başlayacak bu süreç. Ee, gerçekten biriyle konuşacaksınız. Karnınız çok şişmiş. Bazı bildiğiniz sırlar olabilir. Bazı bildiğiniz e, gizli kapaklı şeyler olabilir. E, bu gizli kapaklı şeyleri de şöyle söyleyeceğim. Hmm, bir kere karnınız çok şişmiş. İki kişi sizi sakinleştirmeye çalışıyor. Siz artık önüme gelene üç tekme yaparız ya, biz okullarda yapmıştık küçükken. Yani yapılırdı yani. <laughs> Ben yapmadım da <laughs> yapıldığını hatırlarım. Bak iki kişi kafa kafaya vereceksiniz. Aranızda sizden taraf biri var ve duymuyorsunuz. Babanız, abiniz, ablanız dur diyor. Dur, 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 dur. Siz o kadar çok net bir şekilde hayır, durmuyorum. Bugüne kadar durduğuma saysınlar. Bundan sonra ben de onların anladığı dilden konuşacağım dediğiniz hak arayışınız çıkmış. Şubat, Mart iki ay sürecek. Mart sonu biten imzanız var. Yani aslında avukat mı değiştirirsiniz, sistem mi değiştirirsiniz, yöntem mi değiştirirsiniz, uslup mu değiştirirsiniz, bakış açısı mı değişecek, burada bir şey değişecek diyor ya. Siz bir şey değiştirmeden böyle olmaz. Sizin bu kadar çok niyetiniz, iyi niyetli gitmenizle bir şey olmaz. O yüzden ben size şu kadarını söyleyeceğim. Ee, her şeyden önce e, kesinlikle ve kesinlikle şey hali var. Kazancınız büyük olur. Değiş, değişiyorsunuz çünkü birisi böyle ben sana inandım da diyor. Elleri kolları düşmüş. Karşı taraf için söylüyorum bunu. Ben sana inanmıştım diyor. Bahis oynamışlar da gaza getirmiş bir sürü insanı zarara uğratmış gibi karşı taraf. O kadar sırtında da bilinmezliği var ki. Siz bayağı bir çete, çete demeyeyim de ben buna ne diyeyim valla. Birbirlerini gaza getiren insanların e, bir gazabına uğramışlığınız var yani. Bayağı bayağı orada şey hali çıkıyor yani. E, uğraşacağınız bir Mart sonuna kadar sürer diyor. Çünkü Mart'ın sonunda atılacak imzalar var. Şöyle söyleyeyim size. Eğer bir davanız varsa Mart'ın sonuna ertelenir mi? Evet, ertelenir. Ama ertelendikten sonra hayatınızda kazanç mı biter? Nasıl biter? Evet, kazanarak bitirirsiniz. E, bir insanın böyle yılı tıs tıs yılan gibi dili, e, bildiğiniz yılan dili çıkmış böyle ama bembeyaz, yani boşlukta kalmış, zehirleyemiyor. Yani aslında siz o insanın ya oyununu bozdunuz, bozuyorsunuz. Sizden beklenmedik tavırlar gördüğü için ya oyununu bozacaksınız ya da artık şey hali var yani. Ee, burada oyun bitti artık. Siz birilerinin e, gerçek maskesini düşürüyorsunuz. Bir şey çökerteceksiniz gibi.
Baya baya o insanların asıl niyetini ortaya dökeceksiniz gibi. O insanlar artık güvenemeyecekler yani. Sayenizde oluyor. Başkaları da zarar göremez. Hani ben yandım eller yanmasın var biraz sizde. Doğru da yapıyorsunuz bana kalsa. Nazarınız ve konuşulmanız çok olacak. Bakın iş konusunda özellikle üç ay sonra yani Mart'ın sonunda siz biriyle görüşüyorsunuz. Bu biriyle görüşmenize üç kişi de böyle arkalarını dönmüş minnacık bir şekilde mahcup kalıyorlar. Bak bir, iki, üç. Sen de burada biriyle görüşüyorsun. Zaten böyle e, şey tavus kuşu gibi belden üstün tavus kuşu lider tek duruyorsun ve geleceğe bakıyorsun. Burada benim bereket kapın, rızık kapın, iş kapın olarak değerlendirdiğim yeri bilin ki arkadaşlar çok temiz, pürü pak. Yani aslında şunu söyleyebilirim size. E, çok net bir şekilde önünüzün açıldığı, net bir şekilde e, görsellerin e, şey halini diyor. Sen çok çabaladın zaten. Senin ayağına çelme takan üç kişi vardı. Utancından geri duruyor. Yerinin, değerinin, kıymetini bilen bir kişiyle karşılıklı konuşuyorsun. Ve o diyor ki hadi yürü şimdi. Yürü, önün açık. Yürü ya kulum der gibi Rabbim sana rızık kapını açmış. Hayallerine kavuşursun, paranı kazanırsın. Helal paramı ben elde ediyorum dersin ve alın teri dökersin ama kapı açık. Şimdi aile içerisinde dediğim kısımda çok konuşmalar var. Dalgalı deniz, bir iyiler bir kötüler şeklinde. Sen niye genel anlamda bu kadar çok negatifsin? Sanıyorum ki insanların artık dilinden anlayıp da onların diliyle konuşmak seni gerçekten kendin olmaktan çıkartmanın ya da çok yakınların olduğu için de maalesef hani böyle mi olmalıydı deyip de kendini böyle bir yakıştıramadığın, eğreti durdu diyorsun kostümüm. Ama unutma ki onlar sağladı böyle durmalarını. Yani unutma ki aslında onların istediği oldu. Onlar ancak bu dilden anlayabilirdi. İstediği oldu derken senin hak yerini buldu, sen hakkını aldın ama onlar ancak bu dilden anlayabiliyorlardı. Senin kibarlığın, insaniyetin, ahlakın onların anlayabileceği şeyler değildi zaten. O yüzden diyorum kendini burada suçlama. Bir suçluluk psikolojisi var böyle, ah böyle mi olmalıydı? E onlar öyle olmayı istiyorlarsa sen niye olmayasın ki? Tek taraflı bir şey değil bu yani. Bir tek senin iyi niyetin olmuş bugüne kadar. Hani senin kuzeninse sana da kuzenlik yapacak hep. Sen mi koşacaksın kuzenine gibi düşünebilirsiniz yani. O yüzden arkadaşlar şey hali var burada. İçinizi rahat tutun, hiç canınızı sıkmayın hali var. Bir de evlilik tarafında niye bu kadar çok konuşuluyorsunuz sizce? İki kişi konuşuluyor. Birisi böyle ne olur affet beni der gibi el açmış. Yani acaba Bir hata yapılmış ve bu hatayla alakalı da sanki e, karı koca, yani kim kime yapıyor onu bilmiyorum da. Hani cinsiyet göremiyorum çünkü. Ne olur beni affet, ben bir daha yapmam falan diyormuş gibi çıkmış. Yani bu kadın da erkeğe diyebilir ki ya bir de annemleri dinlemeyeceğim. Çocukların gazına gelmeyeceğim. Yalan atmayacağım. Çalışacağım falan. Neyse artık bir şey yani bir şey. Hani burada çok büyük bir ihanet, yalan dolan da algılamayın. Çünkü orada birbirlerine hala bağlı A harfi falan var. O yüzden birbirleriyle konuşan sadece fikir çatışması yaşamışlar da geri adım atacak birisi. Erkek kadın hangisidir onu bilemiyorum. Çünkü sonra, sonraları açık. Sadece konuşulacaksınız ama ailece. Genel anlamda zaten şu yaptıklarınızdan sonra, yani aslında değişim olarak değiştiğinizden sonra birçok kişi diyecekler, oo bak nasıl değişti. Değişirim tabii, sen istedin ben de oldum. İş tarafına baktığım zaman kupa kralı bir erkek demek ki size diyecek ki hadi yürü. Yürüyorsunuz çünkü arkadaşlar, önünüz açık. Hane içerisinde bilemiyorum nereye doğru gidiyor. Bindik alamete gidiyoruz kıyamete. Hayır efendim, sen zaten kendine yakıştıramamış olabilirsin ama onların dilini konuştuktan sonra hiç kimse sana engel olamayacak. Ee, haricinde ilişkinle alakalı erkeğin özellikle özür dilediği, kadının da affettiği ama beraberliklerine devam edecekleri çıkmış. Yani ben burada çift olarak da baktığımda arkadaşlar birlikteliklerine devam eder bu çift olarak görüyorum. Bilginiz olsun. Sadece bir özür dileme durumu var. O da kabul edecek gibi duruyor zaten sonrası. Sadece görebildiklerimi aktarmaya çalıştım arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sabahları ve akşamları iki bakımla karşınızdayım. Güzel bir hafta olsun. Çocuklarımızın da tatile çıkacağı, iki hafta anne ve babaların, çalışan özellikle insanların ne yapacağız eyvah dertleri başlamış durumda aslında. Ee, Rabbim herkese bir çıkış yolu versin, açsın inşallah. Çünkü keza hele İstanbul'da oturuyorsanız, çok yakınlarınız, aile büyükleriniz de memleketlerinizde ise, anne de baba da çalışıyorsa o gibi durumlarda zor oluyor işte. Ama onun da bir çözüm bulunuyor bir şekilde. Bir tanıdık, bir akraba, bir büyük geliveriyor size tatil dönemi. Rabbim herkese sağlık, iyilik, hoşluk versin ki geçici dertlerimiz olsun diyorum. E, bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için de teşekkür ederim. Sabah akşam devam etmekteyim ve de sayenizde oluyor. İyi ki varsınız. E, devam da edeceğim arkadaşlar açıkçası. İlahi adaleti teslim edin. Derdiniz nedir bilemem. Ama şunu söylemek isterim. Rabbim er geç karşılığını veriyor. Yaşatan ne varsa kimse aynısını yaşamadan da göçmeye izin vermiyor Yaradanım. O yüzden Rabbim bilir işini arkadaşlar. İlahi adalet evrende tecelli ediyor. Bırakın geçici zafer kazandık diye ha ha diye gülsünler. Son gülen iyi gülüyor biliyorsunuz. O yüzden Rabbime sığının diyorum. Beddua ederek kendi kendinizi negatifle zehirlemeyin diyorum. Er geç tecelli edecek. Kapanmış kapılarınız vardır bir hayrı. Elbette ki daha hayrı olsun diye yarın olacaktır. O yüzden umudunu yitirme. Yarınları bize çıkış kapıları açacak elbette ki. Sağlığın yerindeyse de su akacak yolunu bulacak. Unutma, geçmişteki sıkıntıların üstesinden gelen kişi sendin.
Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki açılıma kadar da başta sağlıkla kalın. En büyük zenginliğimiz. Hepiniz hoşça kalın.